Abi canım çok Squid Game şekeri çekti.
Aa, ben de dün Squid Game kızıyla konuşmuştum. O bize gelecekti. Ona diyelim yanında Squid Game şekeri de getirsin.
Tamam.
Yes. Kapı çaldı. Squid Game kızı geldi galiba. Aa, evet, Squid Game kızı gerçekten mi gelmiş?
Hemen aç.
Squid Game kızı hoş geldin.
Gel.
Biz de seni bekliyorduk. Hadi gel.
Hoş buldum, hoş buldum. Nasılsınız çocuklar, iyi misiniz? Ben geldim ama çok güzel bir sürprizle geldim size, biliyor musunuz?
İyi, sen nasılsın? Ne?
Sürpriz söylemem, hadi geçelim içeri çabuk çabuk. Anneniz nerede bu arada?
Mutfakta.
Mutfakta mı? Tamam, bekleyin o zaman, çok güzel sürprizlerim var size. Çocuklar size çok güzel sürprizle geldim. İlk önce hadi gelin birlikte oynayalım.
Squid Game kızı.
Efendim?
Şeker getirdim. Bizim canımız çok şeker çekti de.
Hadi ya, bu kadar olur çocuklar. Benim de size olan sürprizim Squid Game şekeriydi. Ama size bir şey söyleyeceğim. Onu ben getirmedim. Onu sizinle birlikte hazırlayacağız çocuklar.
Yes!
Emir nereye çıktın öyle? İn şaşkın çocuk, düştün bak, gördün mü? Çocuklar size bir şey söyleyeyim mi? Mutfağa gidin bak, mutfakta sizi sürpriz bekliyor, koşun. Emir, Yavuz, gördünüz mü benim malzemeleri getirdiğimi?
Evet.
Aa Emir yapmaya başladın mı? Ama bekle, ilk önce anneni çağıralım. Hani annem mutfaktaydı, yok ya Yavuz.
İçeriye git. İçeriye git.
Tamam koş hadi çağır gel onu, geç bakayım. Emir bakayım yapıyor musun? Tamam, şekeri tut orada, annen de gelsin, birlikte başlayalım çocuklar. Çok eğlenceli olacak ve çok tatlı, çok güzel olacak. Merak etmeyin, bu işi yapacağız birlikte.
Ne, Squid Game kızı geldi.
Hop, ne oluyor oğlum, düştün. Squid Game kızı mı geldi?
Evet, şeker yapıyor.
Yavuz. Anneciğim Squid Game kızını nereden çağırdınız yine evimize?
Çağırdık. Şeker yapmaya gelmiş.
Şeker yapmaya mı gelmiş?
Gel anne.
Eyvah eyvah. Dur geliyorum hemen, çok heyecanlandım ya. Ne şekeri yapacağız çocuklar?
Malzemeleri de getirmiş.
Malzemeleri de mi getirmiş Emir? Yaşasın anneciğim. Squid Game şekeri mi yapacağız çocuklar?
Evet.
Burada.
Bakayım. Vah, malzemeler de hazır. Aa, ama bunlar Squid Game malzemelerindeki yıldız değil. Herhalde elinde sadece bu vardı değil mi? Tüh, neyse olsun ya, bunlarla yaparız. Tamam hadi bakalım şimdi nasıl yapıyorduk?
Tüm şekerleri döktüm.
Squid Game kızına soralım.
Çıkartacağım ben içinden. İçinden çıkartacağım.
İçinden iğneyle çıkarırız, kürdanla falan.
Çubukla ben çıkartacağım.
Evet. Tamam ama hani Squid Game kızı nasıl yapılacakmış bize tarif etsin bunu, tamam mı?
Ben çıkartacağım. Tamam.
Teyzeciğim, teyzeciğim hoş geldin. Bak sana neler getirdim, size çok güzel sürprizleri var. Emir ile Yavuz ile birlikte Squid Game şekeri yapacağız bugün. Size tarifini ilk önce söyleyeceğim. Squid Game kızı ben hiç yapmadım. Birlikte yapalım seninle. Hadi bize tarif et bakalım. Emir sen ne yapıyorsun anneciğim?
Kaşıkla bir şey yaparız belki.
Tamam teyzeciğim, ilk önce söylüyorum. 4 yemek kaşığı şeker atmanız gerekiyor tavanın içine.
Anneciğim 4 yemek kaşığı şeker atacakmışız. Atın bakalım.
Oo abi ne yapıyorsun? Bir de ben atayım, bir de ben atayım.
Attınız mı? Tam 4 tane atın. Başka atmayın. Tamam mı anneciğim?
Dördüncü at.
Oo, şekeri bitirdik.
Attınız mı? Squid Game kızı sen dans edip duruyorsun ama hiç yerinde de durmuyorsun. Ne yapayım ya? Çok sevindim Emir'le Yavuz ile birlikte.
Şimdi ne yapacağız?
Squid Game şekeri yapacağız ondan. Arkadaşlar gelmeden dedim birlikte yapalım. Squid Game askeri birazdan beni yakalamaya gelir. Ondan kaçayım dedim. Şimdi çocuklar bunu tavaya alacağız ve kısık ateşte eriyene kadar, pembeleşene kadar kızartacağız. Daha doğrusu eriteceğiz, pardon. Anneciğim hadi bakalım 4 yemek kaşığı koydunuz değil mi çocuklar? Hadi birlikte karış. Ama ilk önce ben bunu karıştırayım, ne olur ne olmaz. Bu şimdi eriyecek mi? Squid Game kızı.
Evet. Evet.
Evet evet teyzeciğim eriyecek. Karıştırana kadar erit bakalım bunu. Pembeleşecek ama sakın dikkat et. Karamel olduktan sonra yanmaması gerekiyor. Çok yanıyor çünkü. Tamam tamam merak etme sen Squid Game kızı.
Pembe olacakmış bak. Pembe. Pembe olacakmış.
Biz bunu şöyle bir Yavuz karıştıralım. Ay acaba nasıl olacak ya?
Karıştır dedi ya.
Tamam anneciğim karıştırıyorum karıştırıyorum. Çok heyecanlandınız siz de.
Abi çok ateşe gelme.
Şaşkın dur.
Dur ben de karıştırayım.
Sen de mi karıştıracaksın?
<laughs>
Kaşıklarımız da kendimize göre. Hadi karıştırın bakalım. Dikkat edin üstünüze düşürmeyin ama tamam. Biriniz de tavanın sapını tutun. Allah ne yaptınız ya? Bir kere de düşürdünüz, her yeri şeker yaptınız.
Üstüme düşürdüm.
Çocuklar ben karıştırayım, yanıyor bu.
Sıcak geldi, ne yapayım?
Altını kısmamız gerekiyor. Yavuz Emir kıs anneciğim altını. Tamam biz şekeri yaptık, şimdi ne yapacağız? Şimdi de bir çay kaşığının ucu kadar da karbonat atacaksınız. Emir az atacakmışsın anneciğim Yavuz. Bakayım.
Bu kadar.
Evet at anneciğim, ben de karıştırayım.
Neden ki?
Eyvah eyvah nasıl? Tut tut tavanın sapını tutun. Tavanın sapını tut.
Anne dur ya.
Tavanın sapını tut. Tut dönüyor. Ben yaptıkça dönüyor. Aa ne renge döndü bu?
Ne oldu?
Çek anneciğim kaşığı artık. Yavuz çek kaşığı, görmüyorum. Yanacak şimdi anne.
Ne oldu rengi? Demin nasıl da şimdi gri oldu.
Aa, ne oldu bu ya? Gay oldu bu bak.
Kaka sarısı oldu.
Hayır işte Squid Game şeker rengi oldu. Çabuk dökmemiz lazım.
Yağ mı?
Hemen dökelim. Dur dur hayır yağ değil ilk önce.
Buna.
Dur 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 hemen.
Hemen dökelim.
Şuraya dökeyim bakalım. Anam dökülmüyor. Emir Yavuz dökülmüyor. Dur anneciğim bunu sıyırayım ben. Anneciğim ne zormuş bunu ya. Dökesiye kadar şey oldu bu. Hemen donuverdi. Tekrardan ısıtmak zorunda kaldık arkadaşlar.
Nasıl yapacağız şimdi?
Şimdi şunu şuraya koyayım anneciğim. Bu birazcık donacak. Donduktan sonra kalıpları yağa bandıracakmışız. Squid Game kızı öyle dedi anneciğim. Tamam mı? Hani Squid Game kızı nereye gitti?
Orada.
Aa.
İçeriye gitti, bizi bekliyor.
İçeriye mi gitti? Vay şuna bak ya. Ne zaman hemen kayboldu gitti. Squid Game askerleri mi geldi yoksa çocuklar? Ondan mı kaçtı?
Evet olabilir. Aldı bizi.
Git bak bakayım gel çabuk çabuk ne yapıyor? Koşun bakayım ikiniz de bakın bu burada dona koysun hem. Squid Game kızı nereye gitmiş anneciğim?
Anne yok, yok.
Benim kızı yok. Almışlar yeşil ışık oyunu için büyük ihtimalle.
Evet.
Aa Squid Game kızı gitmiş mi?
Evet büyük ihtimal.
Olsun ya biz yaptık nasıl olsa fark etmez. Gitse de bize öğretti Squid Game şekeri nasıl yapıldığını. Bakayım anneciğim bu biraz donmuş artık basalım ya kalıpları. Deneyeyim.
Hii, eyvah basamıyoruz.
Eyvah.
Hii, çok donmuş. Nasıl basacağız? Tüh. Eyvah eyvah basılmıyor. Anneciğim bu basılmıyor. Ya çok donmuş. Nasıl yapacağız tekrardan bunu? Bakayım bu. Bu da basılmıyor. Allah. Olmadı. Kalıbı yapamadık. Ne olacak şimdi? Böyle yiyin olmaz mı?
Hayır.
Daha sıcakmış ama. Bakayım.
Olmaz. Ben yemem.
Neden anneciğim? Tamam bir daha yapalım o zaman. Tamam bu sefer kalıpları daha güzel yaparız. Hadi bakalım bir daha yapalım bunu. Ay, wow, şuraya bakalım güzel görünüyor. Ben bunları yerim he. Baya güzel görünüyorlar.
Ben de birisini yerim he.
Ben de yerim anneciğim. Hadi birlikte tekrardan yapalım arkadaşlar. Biz yapıp tekrardan geliyoruz. Nasılsa Squid Game kızı gitti gösterdi bize nasıl yapıldığını.
Anne koş koş, Squid Game kızı odamıza girmiş.
Evet Squid Game kızı odanıza mı girmiş? Gitmemiş mi anneciğim? Hadi bakalım yürü koş koş koş.
Bizim odamızda oyuncaklar da oynuyor.
Nereye gitmiş? Beni buldunuz mu? Bak arkadaşlarım da geldi bu sefer. Birlikte burada çocuk odasında oynayalım, sana yardım edelim istedik. Hem burada çok güzel Emir'in oyuncakları varmış. Emir oyuncakların da çok güzelmiş. Hele şu ayıcığa bayıldım bayıldım Emir'ciğim.
Oynayın Squid Game izin veriyor.
Teşekkür ederim Emir'ciğim, oynayalım. Sen ne yaptın? Şekeri yapabildin mi Emir?
Bir daha yapacağız.
Neden? Ne oldu? Benim dediğim gibi yapmadınız mı?
Dondu.
Dondu mu? Hay Allah ya. Kalıpları mı basamadınız üstüne?
Evet.
Ki ama çok dondurmayacaktınız. Hemen kalıpları yağa bandırıp basacaktınız. Neyse bir daha deneyin. Bir dahakine yaparsınız. Tamam mı Emir'ciğim?
Tamam.
Yaparız yaparız. Sen merak etme. Siz ne yapıyorsunuz? Ama bak buraları dağıtmayın böyle ya. Yeni topladık daha, tamam mı? Tamam teyzeciğim sen hiç merak etme. Biz hiçbir yeri dağıtmayız. Sadece oyun oynuyoruz birlikte. Tamam hadi biz gidelim Squid Game şekerini bir daha yapalım. Size de ikram ederiz, tamam mı? Tamam tamam hadi bekliyoruz sizi. Emir, Yavuz bu sefer başardık anneciğim bak. Arkadaşlar bir tane araba bir tane de bebek kalıbımız çıktı. İnsan kalıbımız çıktı. Şunları kenara alalım. Soğudu mu anneciğim yapıyorsun? Bakayım neyle yapıyorsunuz? İğneyle değil mi? İğneyle kazıyacağız. Bakalım kim kalıbından düzgün şekilde çıkaracak. Emir mi Yavuz mu? Hadi alalım bunları artık buradan. Alınmıyor mu? Alınıyor bak. Hadi gelin buraya masaya girin. Gel gel gel. Hadi gel. Ama şey yapalım.
Çıkmaz ki.
Tut sen bunu, ben tabak koyayım size. Ne yaptın anneciğim? Kırdın mı yoksa? Bakayım. Aa. <laughs> Emir, Yavuz çok güzel oldu annem ya. İyi ki bize Squid Game kızı söylemiş. Squid Game kızı nerede bu arada? Gösterelim ona da. Tut anneciğim. Dur buraya tabak koysaydım ya bir tane. Tabak koyayım bir de bekleyin. Dur tabak alayım bir tane. Bekleyin çocuklar.
Sana ben
Emir, Yavuz yaptınız mı? Yaptınız mı çocuklar? Başardınız mı? Emir ne yapıyorsun? Yalıyor musun? 456 numaranın bak görüyor musun? Taktiğini uyguluyor Emir'e bak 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 akıllı çocuklar. Yavuz sen nasıl yaptın? Söyle bakayım.
hiçbir şey yok.
Abisi sen ne yaptın Yavuz? Yavuz?
Ben çıkartmaya
Çıkartmaya mı çalışıyorsun? Belli belli çok adapte olmuşsun. Neyse çocuklar ben gidiyorum artık. Hadi görüşürüz bakalım. Bana kapıyı açar mısınız? Hadi bakalım Emir kapıyı aç, gidiyorum ben.
Nasıl
Emir kırdın mı? Nasıl kırdın? Hani?
Ben böyle gitmiştim, kırıldı.
Dıkşın dıkşın dıkşın.
Aa, ama olsun, tekerleklerinden kırılmış.
Evet.
Evet, tekerlekleri meydana çıkmış Emir. Nasıl yaptın annem ya? Şaşkına bak, ne çabuk yaptın anneciğim onu.
Ben çıkarttım.
Neyse kapıyı açayım ben, dur. Hadi bana kapıyı açın artık, gidiyoruz biz. Vaktimiz geldi. Çocuklar bir dahaki oyunumuzda görüşmek üzere. Bir dahaki sefere de 5 taş getireceğim.
Görüşürüz.
Göreceksiniz. Hadi bay bay.
Bye bye.
Kapat anneciğim kapıyı. Squid Game kızı gitti ama çok güzel şeker yaptı. Koş hadi şekeri çıkarmaya devam edelim.
Ben çıkarttım bile abi çıkartamadım.
Nasıl, sen çıkardın mı? Hani bakayım.
Ben de çıkarttım bak.
Emir ne yaptın? Aferin ya, nasıl çıkardın anneciğim bunu? Arkadaşlar görüyor musunuz? Emir bu kenarlar. Bak ne yapıyor? Şaşkın çocuğum ne yaptı? Yavuz kırdın mı?
Hayır.
Eyvah eyvah, kolu gitmiş. Annem kolu gitmiş. Yavuz kolunu kırdı. Yavuz elendi. <laughs> Yavuz gitti. Neyse arkadaşlar biz Squid Game şekerlerini çıkarmaya devam edeceğiz.